Takımını arkaya aldık Feramuz Hocam. Bir final maçı. Beşinci finaldesin. Beşinci finaldesin Pendik olarak. Lig normalde çeyrek finaller itibariyle pandemiden dolayı oynatmadık. Ama dedik ki iki tane maçımız kaldı. Ligi bitirelim hayırlısıyla. Ligin sonuna geldik hocam.
Valla öncelikle en ufak bir rahatsızlık, sakatlık olmadan dert Allah'ın izniyle bitirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah abi.
Dediğin gibi finallerin takımıyız ama finalleri kaybeden takım. Hep her zaman.
Dördüncü değil mi hocam?
Bu dördüncü final. M M L'de.
Şu arkadaki oyuncularla birlikte değil mi?
Diğer, evet, diğer aynen çoğu hepsi var.
Onlar da yaşadı bunu. Hepsi yaşadı o sendromu. Bugün herhalde çok iddialısın hocam.
Ya iddiamız şu, takımım iyi, eksiğim yok.
Takım iyi ama eksiğin yok.
Futbol şans, futbol şansı bizim yanımızda olursa kazanmayı düşünüyoruz tabii ki, inşallah kazanacağız.
Rakip Gebze.
Ha, şu da bir var, hak eden kazansın.
Hak eden kazansın diyelim biz de.
Ee, sakatlık olmadan dostluğun önde olduğu bir maç olur inşallah.
Sağ ol hocam. Biz de başarılar diliyoruz hocam sana.
Sana da tekrar kaçıncı senemiz oldu?
Hocam sekiz, dokuz, on sayamıyoruz artık.
sekiz dokuzlara doğru gideceğiz inşallah. Allah hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah.
Sağlık, sıhhat versin. Eyvallah hocam.
Başarılar.
Sağ ol canım. Gebze Pendik finalinde birlikteyiz. Ee, kaptanları aldık, başkanları aldık. Tek tek anlatacağım. Ee, anlatacağım, anlatmama gerek yok. Ee, Şevket, Nuri Başkan, Osman Başkan, Murat Kaptan, Hüseyin Kaptan. Ee, söz sizde arkadaşlar. Şevket sen buradan buradasın, buradan başlayalım. Gebze Pendik finali ne diyorsun?
Vallahi Valla ben çok güzel bir lig oldu.
Sonuna geldik.
Gerçekten bu sene bu ligin e, daha da çok şeyini gördük. Böyle kışta mışta böyle güzel geçti. E, şöyle güzel bir arada, gerçi pandemi olsa çok daha güzel olabilirdi ama ben inşallah ki kendisine yakışan, inşallah centilmen içinde geçer bugünkü karşılaşma. E, iyi olan kazansın diyorum. Başarılar diyorum iki tarafa da.
Sağ ol kardeşim.
Ama inşallah biz kazanırız tabii.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Nuri Başkan.
Öncelikle e, her iki takıma da başarılar diliyorum. Dostluk kazansın diyorum. Çünkü biz Pendik'le, Osman Başkanlarla, Hüseyin Kaptanlarla uzun zamandır beraberiz. Aynı lig içerisinde mücadele ediyoruz. İnşallah kazasız belasız, sakat olmadan bir maç tamamlarız. Kim şampiyon olursa olsun, o er, ona hayırlı olsun. Ee, şimdiden başkanım başarılar dilerim, kaptanım başarılar dilerim.
Sağ ol Nuri abi. Osman Başkan.
O zaman ben de şöyle bir gerçek ama espriyle başlayayım. Final, finallerin kazanan takımıyla kaybeden takımı. <laughs>
Dördüncü final.
Ee, inşallah bu makus talihimizi bugün e, kırarız. E, sadece dört tane ligde var. Bunun diğer tarafları var. Bizim açımızdan bu sekizinci, bu sekizinci final.
Antalya var.
Bu işler nasıl olur?
Ama e, kazanmak şöyle. Önemli olan burada olmak. Burada olduktan sonra kimin kazandığı sadece o doksan dakika geçerli.
Ben en önemli.
Ondan sonra zaten dostluk olduğu yerden, kaldığı yerden devam ediyor.
Evet abi.
Ee, inşallah bu sefer kazanırız diyorum. Rakibimiz de inşallah iyi oynar, başarılı olur. Ama biz kazanırız.
Murat Başkan.
Başarılı.
Ya gerçekten e, bu işe, master olayına çok büyük emek veren ve öncülerinden olan Osman Başkan'la beraber olmak gerçekten benim için bir mutluluk. İki takım da gerçekten master camiasına çok büyük emek veriyor. Günübirlik e, takımlardan değil. Yani bir takım kırılıyor, üç gün sonra şey oluyor bilmem ne, öyle takımlar değil. Gerçekten maddi manevi çok büyük emek veren iki takım. Yani çok sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Burada olmak bile çok büyük bir mutluluk. Sağlıklı olmak bile büyük bir mutluluk. Gerçekten buraya hak eden, gerçekten yüreğiyle, oynadığı futbolla, dostluğuyla, arkadaşlığıyla her şeyden gelmiş iki takım var. İyi olan kazansın. Başka da diyecek bir şey yok.
Evet.
İbrahim'e de böyle bir
Bravo kardeşim.
Evet.
güzel bir lig olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten çok özel bir ligde oynuyoruz. Ee, bu ligin de e, arkadaşların da dostluğun da kıymetini bilmek lazım. Herkese başarılar.
Sağ ol kardeşim.
Bizim kaptana geçmeden önce aynı şeyi söyleyecektim sözü almadan. Ee, kaptan. Ee, bir şeyin hakkını verelim. Gerçekten çok kaliteli bir ligde oynuyor. Ee, İstanbul'da ya da Türkiye'deki e, master liglerinin bence burada olduğumuz için değil, sonuçta sonuçta gidiyoruz sürekli işte diğer takımlar, Türkiye'nin bütün takımlarını belki gördük, e, liglerini tanıyoruz. Bence en iyi liginde oynamak çok da güzel, çok da keyifli.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Katkı veren, katkı veren takımlara, lig, lig başkanına bu arada teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok değerli takımlar var, doğru diyorsun.
Buyur kaptan.
Evet Hüseyin Kaptan, dördüncü final, dördüncü kez kaptan çıkıyorsun dördüncü finale.
Benim takım arkadaşım,
İnşallah hep beraber.
Üç kere de Gebze finali. Murat gel.
kaptanım, abi. <laughs>
İbrahim Hoca da geldi. Murat geldi.
Hayırlısıyla inşallah Marmara Master
Hakem biraz geç kaldığı için konuşmayı uzatıyoruz arkadaşlar.
Marmara Master Ligi'nin sezon finalindeyiz. Hayırlısıyla inşallah kazası belası bitireceğiz. Çok güzel ligimiz geçti. Tatlısıyla acısıyla. Ee, Dost Gebze takımıyla gene bir final maçımız var. Hayırlısıyla iyi oynayan, sakatsız belasız bir maç olur inşallah. Kazanan da biz oluruz. Hayırlısı herkese başarılar.
Hayır. Evet Murat Akdeniz geldi, kaptan, Gebze kaptanı.
Ne, ne, ne soruyorsun abi?
Anlat, maçla ilgili konuş kardeşim.
Maçla ilgili e, tabii iyi bir maç olacağını düşünüyorum ben. İki tarafta hakikaten hak ederek gelmiş buraya zaten. İki takım da güçlü bana göre. Ligin en iyi takımlarından birisi.
Finallerin takımı ya, kaçıncı final oldu?
Finallerin dediği gibi biz dört ya da beş maçtır biz oynuyoruz.
Aynen öyle abi.
Pendik oynuyor.
Evet.
O yüzden e, güzel bir maç olacak her şeyden önce.
İnşallah sakatlıksız olsun kardeşim.
İnşallah öyle olur. Önce sakatsızlık olsun. Kaza bela olmadan maçı bitirelim Allah'ın izniyle. Hüseyin kaptanımın dediği gibi kazanan inşallah biz oluruz. Hayırlısı olur. Dostça geçer inşallah.
Amin amin kardeşim. Amin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ, sağ ol kaptanım.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza.
Eyvallah.
İbrahim Hocam. İbrahim Hocasız olmaz. Hocam kısa ve net alalım sen çünkü sen susun yok senin, ayarın yok.
Evet. Kısa olmasa, kısa olmasa, evet, pandemiden dolayı yapamadığımız finali inşallah bugün gerçekleştiriyoruz.
Buyur hocam. İbrahim Hoca'yı alalım.
Ligimizin güzide iki takımı Pendik Master ve Gebze Master tekrar finalde karşılaşıyorlar. Hak edenin kazanacağı, inşallah sakatlığın olmadığı bir final olmasını diliyoruz. Dostluklar bizim için her zaman baki. Bu maçta bizim dostluğumuzun devamı olacaktır inşallah. Hüseyin ne kadar da kaptan da olsa başkanımız varken burada söyleyecek laf yok.
Ha hocam. Ha hocam ben de onu sor ben de onu soracaktım. Ben bir kaptan burada, bir kaptan burada.
Her Şimdi tabii hafif sakatlığımız olduğu için e, hocamız <laughs> hocam, hocamız Hüseyin kardeşimizi çıkardı.
Hadi. Hafif. Hafif değil mi?
Sağlık olsun.
Bende de ufak bir çekme var.
Sıkıntı, <laughs> sıkıntı yok. İnşallah iyi bir final olur.
İnşallah abi. İbrahim.
Seyredenlere güzel bir maç seyrettiririz inşallah.
İnşallah. İbrahim abi sağ ol, var ol.
Hayırlı olsun.
Abi son olarak diyecek bir şeyiniz var mı?
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Size de başarılar.
Vallahi sana da teşekkür ediyoruz İbrahim.
Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Bir yorumlasını alalım.
Abi yorum e, alalım. Şimdi e, ben iki takımın da burada finalde olmasından çok mutluyum. Sonuçta öbür takımlar da hep bütün takımlar bizim. Ama e, yakışan bir final oldu bu sene. Çünkü çok emek verdiler. İki takım da çok emek verdi.
İki takım da çok emek verdi bence de.
İki takım da çok emek verdi. Yani hak ettiler, geldiler buraya kadar. Ha, hava hafif çiseliyor. Çok da güzel maç ortam var burada. E, zaten senelerdir beraber oynadıkları için hepsi arkadaş. Burada en ufak bir sıkıntı zaten olmuyor. Futbolun içinde olan her şey olacak. Kupalar orada. Onun bir manevi değeri var. Maddi hiçbir değeri yok. Ee, onun için arkadaşlar burada doksan dakika oynayacaklar. Ee, ben iki, iki takıma da başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Tamam hocam.
Başarılar başkanım.
Hadi Allah'a emanet.
Engin, başka forma yok mu? Başka forma yok mu kaleci kazı? Mor beyaz vereyim mi? Geçen hafta şey